Herkese merhaba. Bugün Beyaz Moda AYSİRA firmasından Bilgi İşlem Müdürü Zeynep Kara ile birlikteyiz. Kendisiyle Nebim V3 taksitli satış hakkında konuşacağız. Öncelikle Zeynep Hanım hoş geldiniz. Merhabalar. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Merhaba, iyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkürler. Bizler de iyiyiz. Bize firmanızdan biraz bahsedebilir misiniz acaba?
Tabii ki. AYSİRA Türkiye genelindeki 30 mağazası, uzman çalışma kadrosu ve 8.000 metrekarelik imalat kapasitesi ile gelinlik perakende mağazacılığında Türkiye'nin lider markasıdır. Önümüzdeki 2 yıl içerisinde de 100 mağazaya ulaşma hedefimizle sektörde öncü olmaya ve büyümeye devam etmeyi planlıyoruz.
Harika. Nebim V3 taksitli satış uygulaması ile süreci nasıl yönetiyorsunuz? İşleyişten biraz bahsedebilir misiniz?
Tabii. Biz taksitli satış sipariş uygulamasını kullanıyoruz. Bunun yanı sıra rezervasyon, merkezden ürün talebi, müşteri özelinde tadilat hizmetleri, kiralık takiplerimiz, tahsilat, fatura ve muhasebe süreçlerine kadar uçtan uca bütün süreci Nebim V3 sayesinde takip edebiliyoruz ve hızlıca analizlerimizi gerçekleştirebiliyoruz. Bu sayede hem dönemsel karar almada hem de gelecek planlamada sağlam temellerle hareket edebiliyoruz.
Harika. Bu projeyi fiili kullanıma alırken yaşadığınız deneyimler nelerdir acaba?
Şöyle oldu. Zaten Nebim V3'ün sektörde lider bir firma olmasından kaynaklı olarak birçok hazır çözümü biz beraberinde alabiliyorduk. Bunun yanı sıra hani esnek bir yapıya sahip olması nedeniyle de proje esnasında biz bütün süreçlerimizi adım adım çıkartarak bütün süreçlerin üzerinden tek tek geçtik, uyarlamalarımızı yaptık. Mümkün olan en sancısız süreci yaşamaya çalıştık böylelikle.
Hı hı.
Bu şekilde oldu.
Zeynep Hanım, uygulamanın sağladığı faydalar nelerdir acaba?
Biz eskiden sadece perakende süreçlerimizi uygulamalar üzerinden takip edebiliyorken şu anda satın almadan satış pazarlamaya, İK'dan muhasebeye kadar tüm süreçlerimizi A'dan Z'ye uyum içerisinde entegre olarak takip edebiliyoruz. Analizlerimizi yapıyoruz, hızlıca kararlar alabiliyoruz. Bunun yanı sıra da satış sonrası hizmetleri de süreçlerimize dahil etmeyi planlıyoruz gelecekte.
Zeynep Hanım, vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı çok teşekkürler. İnşallah daha güzel projelerde birlikte olmak dileğiyle sağlıklı günler dilerim.
Biz teşekkür ederiz Nuray Hanım.